Kıymetli dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün e, güzel bir içerikle geldim. Normalde bu kanalda birçok video paylaşıyoruz. Birçok dua, birçok esma paylaşıyoruz. Ama bugün bu esmaların biraz fazlasını paylaşacağım sizlerle. Hangi esma ne için okunmalı? Böyle bir tam liste paylaşacağım. Bu videoyu kaçıranlar maalesef çok şey kaçırmış olur. En az yirmi tane videoda anlatacağımı tek videoda anlatacağım. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Bu videoyu, hatta varsa kağıt kalem alın. Videoyu tam burada durdurun. Bir kağıt kalem alın gelin. Söylediğim esmalar çok önemli. Bunları mutlaka yazın ve günlük mutlaka tekrar edin. Evet, şimdi ben esmalara geçeceğim fakat öncesinde sizlerden ricam bir kanalıma abone olursanız, bir de yorumlara birer tane gül bırakırsanız, gül Efendimiz'i simgeler. En azından belki görenler bir salavat getirir. Evet, şimdi bolluk ve bereket için okunacak esma ile başlayayım ben. Öncelikle bolluk ve bereket istiyorsanız Rabbimizin Ya Zelcelali vel İkram esması, sonra Ya Rezzak esması, Ya Ganiyyü esması, Ya Vehhab esması, Ya Mukit esması, Ya Malikel Mülk esması, Ya Macidü esması ve Ya Mughni esması. Bunların hepsini bir arada da okuyabilirsiniz. Ya da böyle işte bugün bir tanesini, bugün bir tanesini, özellikle bolluk ve bereket için okunması gereken esmalar bunlar. Şimdi yine devam edeyim listeyle. İçiniz daralıyorsa, ondan sonra mutluluk istiyorsanız ya da sağlıkla alakalı bedensel bir sıkıntınız varsa Allahu Teala'nın Ya Fettah esmasını bol bol okuyun. Ya Fettah, Ya Allah esması içi daralanlar için, aşk, mutluluk arayanlar için, huzur arayanlar için, yine sağlıkla alakalı sıkıntı yaşayanlar için Allahu Teala'nın Ya Fettah esması çok önemli. Bunu okumaya devam edin. Peki işleri bozulanlar, yeniden düzen kurmak isteyenler, işi yolunda gitmeyenler ne okuyacak? Allahu Teala'nın Ya Bari'u esmasını okuyacak. Ya Bari'u ya Allah, Ya Bari'u ya Allah, bunu sürekli okuyacaklar. Yine devam edelim listeyle. Olumsuz durumlardan kurtulup selamete ulaşmak, düzlüğe çıkmak isteyenler de Allahu Teala'nın Ya Selam esmasını bol bol okusunlar. Yine dileklerin, isteklerin, arzuların bir an önce kabul olması için gönlümde bir dua var. Allah'ım gönlümdeki dileğimi, duamı kabul et diye dua ediyorsunuz ya. Bunun önünün sonuna ya mucib olan Allah'ım, senin yüce isminin hürmetine kalbimden, gönlümden geçirdiklerimi kabul et diye dua edebilirsiniz. Peki gelelim ya Vedud esması. Bunu zaten artık bilmeyen kalmamıştır ama ben yine de bu listeye aldım. Ya Vedud esması sevgiye giden kapıyı aralar.
Yani seni yaratan Rabbine, kendine, herkese, her şeye Ya Vedud dersen, Ya Vedud insanların kalbine sana olan sevgiyi yerleştirir ve ne olur? Aşk olur, muhabbet olur. Hani aşkın esması da denir Ya Vedud için. Ya Vedud esması bu noktada önemli. Peki dileklerimizin kabul olması, muradımıza ermek ya da hidayete ermek için de Allahu Teala'nın Ya Hadi, Ya Allah esmasını bol bol zikretmeyi unutmayalım kardeşler. Bir de en iyi, en güzel ve en başarılı işler istiyorsak, böyle hani işlerimizde başarı ve düzenin düzenli olmasını istiyorsak Allahu Teala'nın Ya Kerim esmasını okuyun. Ya Kerim, Ya Allah, Ya Kerim, Ya Allah. Peki arınmak, temizlenmek, ruhunu, kalbini temizlemek istiyorsan Allahu Teala'nın Ya Nur esmasını okuyacaksınız. Yine hastalıklara karşı şifa için Allahu Teala'nın Ya Muhyi esmasını bol bol zikredelim. Peki ruhun arınması, günahlardan kurtulmak ve günahlardan temizlenmek için Allahu Teala'nın Ya Tevvab esmasını bol bol okuyabiliriz kardeşlerim. Evet, bu esmalarla birlikte de ne yapalım? Ee, bu videomuzu sonlandıralım. Kıymetli dostlar, videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha, bu arada birazdan şurada iki video çıkacak. Bu iki videoda da çok güzel içerikler var. Onlara da bakıp izleyip faydalanabilirsiniz. Allah'a emanet olun kardeşlerim.